Geri dönüşüm tesisinde korkutan yangın. Hayri Batur Caddesi'nde bulunan Özer Metal Geri Dönüşüm Tesisinde önceki akşam ofis katında elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangın, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle çevreye sıçramadan söndürüldü. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına üç ekiple müdahale ederken yangın ise yarım saat içinde kontrol altına alındı.
Yangının nasıl çıktığını söyleyelim mi?
Aynen.